Yayaların ve araç sürücülerinin yaya geçitlerini bilinçli kullanmaları trafik güvenliği için hayati önem arz etmektedir. Her yıl yaya ve sürücü ihlallerinden dolayı birçok yaralanma, ölüm ve maddi kayıplar meydana gelmektedir. Aracımızla kavşaklara yaklaşırken hızımızı azaltmalıyız ve trafik ışıklarına riayet etmeliyiz. Karşıya geçerken yaya geçitlerini kullanmalıyız ve işitsel, görsel olarak sürücülerle temas kurmalıyız. Yaya olarak yollarda yürümemeliyiz ve kaldırımları kullanmalıyız. Sürücülerin de yayaların can güvenliğine dikkat etmesi gerekir. Işıklı yaya geçitlerinde ışıklara riayet ederek geçişimizi yapmalıyız. Işıksız yaya geçitlerinde öncelik yayanındır. Ancak yaya geçidi olmayan yerlerde araçlar önceliklidir. Sağa ya da sola dönüşlerde yayalara yol verilmeli. Karşıya geçerken yaya olarak yaya geçitlerini kullanmalı, sürücü olarak da yayaların can güvenliğine dikkat etmeliyiz. Unutmayın, yayalar her yerde öncelikli değildir.